Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya karşınızdayım. Bugün sizlere YouTube'dan nasıl video indirebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz hemen geçelim, video uzun olmasın, zaten kolay bir şey. Burada bir örnek olması için benim videomu açtım. YouTube'dan veya herhangi bir video açabilirsiniz. Hatta örneğin ben başka bir şey açayım. Mesela şuradan bir video açalım, şey müzik açalım, hadi bu olsun. Şarkı da hiç bilmiyorum. <laughs> Şimdi şey dersin, hiçbir fikrim yok. Öyle çok şarkı dinleyen birisi değilim, müzik dinleyen. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu videoları video dosyası olarak indirmek için bazı programlar var. Internet Download Manager vesaire ama biz programla uğraşmak istemiyoruz. Hemen www w diyelim, w demeyelim, www.youtube yazıyor değil mi? Noktanın sağına, y'nin soluna, şuraya araya ss yazıyoruz arkadaşlar ve enter'lıyoruz. Dediğim gibi bunu programlarla yapabilirsiniz ama hiç programla uğraşmadan savefrom.net bize yardımcı oluyor. Hemen buradan burada seçenekler var. İstediğiniz gibi istediğiniz versiyondan indirebilirsiniz. Bu da sanırım ne diyor? Bunu bilmiyorum. <laughs> Sanırım yeni eklenmiş. Zaten sitenin görünümü falan da değişti. Neyse, bunu indir diyorsunuz arkadaşlar. Kaydet diyorsunuz ve masa üstüne video kaydediliyor. Oh, 3 dakikalık 4 dakikalık video 72 MB, güzel. İptal diyoruz. Gördüğünüz gibi videoyu böyle indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Benden ayrılmayın.